Kart doldurmaya gittim falan. Orada vakit kaybettik. Canımız azaldı. Gene de geri döndük yani.
Tabii bunlar şerefli ikincilikler.
Evet. Gelen var.
Şuraya indim.
Ora nere?
Evin önü.
Eyvah. Ben silah alamadım. Mesut silah bulman lazım.
Mal suya indi.
Bot o zaman.
Ne dedin sen?
Bot dedim.
Bot mu?
Evet. Burada da iki tane bot var.
Geliyor. Ne yaptın ya?
Çatışıyorum.
Geleyim mi? Hal halletmişim.
Adam burada.
Geliyorum. Asist geldi sana. Bana da bana da bana da.
Geçti artık birazdan.
Hayda. Onlar da bu sandık. Holy shit.
Alan dışındayız.
Alan dışındaysak <clears throat> araba falan bulup sen sürsene. Benim bir <clears throat> FIFA işlemim var. Neymiş? Güçlü. yetmiş yedi üç yüz yetmiş dokuz. Dur bekle. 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 Adam var.
Adam
Burada. Yanımda.
yanında mı?
Suda.
Sudaydı.
Gel arabaya.
Niye, niye adamların ölülerine sıkıyor?
Tek zaten.
Yo yo. Adam ölüyor, sıkmaya devam edin yani.
O sıktığım ölüsü değildi ya. Otmuş. Ben adam sandım. Güçlü. seksen altı. Mesut arabayı kullansan tamam.
Helikoptere gel.
Var mı? Biraz ücra bir yere gitsene. Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Niye bir saniye götürüyor öyle?
Bilmem. <clears throat> Şey işte hız e, ani yön değişikliği yapıyor. üç, bir.
Ses.
Buradayım.
S. S.
Geliyor mu?
Yo, hoparlör diyor B'ye basınca da ne oluyor anlamadım. Bitti mi işin?
Bitti. FIFA Coin'ci yazdı da. Safe'e git. Benzini bitmek üzeredir. Şu kuleye git. Eve git. Eve git, eve git. Bitti zaten benzini. Eve in de var. Belki benzin buluruz. Aha sıktılar. Şunu bir şey yapacağım ya. Ha. İstersen al, istersen. Nereden sıkıyor bu adi götelekler? Aha aşağıdalar. Şu silahı bırakacağım Mesut.
Bırak. Gidelim ya. Araba. Demin araba vardı aslında, ona inmeliydik.
Burada takılalım dur. Burası şey.
Onlar arabayı alıp gitti.
Helikopterin şeyi bitmedi ama hala. Biraz gideriz.
Suya düş.
Aşağıda araba var.
Yıkık değil mi o?
Yo.
Benzin bulursan benzin basalım şeye, helikoptere.
O ses ne ya?
Benzin alsana. Öteki eve bak. Nerede bunun kapısı ya?
Yok.
Arabası var. Şey, arabayı sen getirdin gerçi gerçi. Lootumuz çok iyi sayılmaz.
Hmm. Oha, adamda
Safe'deyiz.
araba var. Bence bundan sonra arabayla gidelim ya.
Tamam. Burası iyi şimdilik. Kule safe. Kuleye gidelim mi?
Ve nerede?
Arabayı al gel. Arabayı al kuleye gel. Ama arabayla gidilmiyor oraya bak. <clears throat> Burada bırak arabayı.
Adam var orada.
Burada bırak arabayı. Şurada bırak.
Selam, yine ben. Geçen sefer birkaç şeyi unuttum. Muzaffer'in selamı var. Yani öyle demek istedi galiba.
Lan bayıl be.
Belli ki rehine olmayı çok sevmiş. İlgi odağı olmaya bayıldığı için. Jonesy hala muzip muzunu kaçırdığınız için senden hoşlanmıyor. Ama onu intikam olayından vazgeçirebildim şimdilik. Bir şey değil, seni kollamama çok alışma. Keşke bir aradığımda da telefonu açsan.
Volkan sen neredesin?
Kuledeyim.
Neyse,
Ha?
Kule.
yine ararım.
<clears throat> Kule.
Geldim.
Yalnız kule çok tehlikeli. Sakın çıkma.
Neden?
Yolu kırmışlar.
Sen mi kırıyorsun?
Ben tırmandım da şimdi geri iniyorum kıra kıra.
Ya bu ne konuşuyor ya?
Sen şeye bak, gelen olabilir. Arkamız müsait. Şu evden diğer karşı tarafa bakalım. Safe sayılırız. Ha safe, şurası safe.
Evet.
Köpek balığı şeyi safe, oyun sonu.
Lan ne oluyor? Biri mi doğdu?
Kuleyi yok ettim. Işık duruyor hala.
Drop geliyor.
Dört takım var.
Şu kulübeye gidebiliriz.
Aslında köpek balığı şeyine gitmek lazım ama. Dur dur bekle, acele etme ya. Alan bir gelsin de. Safe'teyim zaten lan, gel. İki takım kaldı bizden hariç.
Ha, drop'a gelen olur mu?
Adamlar şurada mı? Yok. Adamları keselim diyeceğim de göremiyoruz kimseyi.
Ben de bak iki ada da temiz.
Nerede bunlar? Arabayı neyse al hadi.
Aha. Onu ben alacaktım lan.
Ah.
Neyse.
Bir kişi kaldı. Adamlar orada. Aa Mesut tek kişi.
İkisi de tekli.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Buna da almamız lazım, gel.
Geliyorum.
Sakın yeme, sakın yeme, sakın yeme. Sniper atıyor. Güzel. Bu oyun biraz ta- dalga geçerek kaldık. <laughs>
Beleş oldu.